Bak bugün de akşam oldu, çöktü karanlık. Dargınım yıldızlara, sensiz mi parlayacak? Seni bilmem de bana bu zamansız ayrılık. Yüreğimdeki sızımı kimseler bilmeyecek. Depreşti yine duygular gecenin bir yarısı. Beni benden alıp da gitti anıların her birisi. Şimdi mazi olmuşuz bak, yalanmış gerisi. Tükenip de bittiğimi kimseler bilmeyecek. Gökyüzünü seyredaldım da ay bile yalnız. Yıldızlarla dertleşiyor, zannederdim dilsiz. Yürüdüm tenha sokaklarda, şimdi sensiz. Gizliden ağladım da kimseler bilmeyecek. Dargınım aynalara da hiç bakmaz oldum. Kim bilir belki de çoktan sararıp soldum. Ağaran saçlarımı kendi ellerimle yoldum. Deliye döndüğümü kimseler bilmeyecek. Unut deme, unut deme, bana kolaysa gel de sen unut. Uykuyla mesafe koydum arama, gel uyut. Kokun hala yastığımda, sarıldım bir umut. Sayende öldüğümü kimseler bilmeyecek.
Sayende öldüğümü kimseler bilmeyecek. Kimseler. Şiir İmdat Kundakçı. Seslendiren Sernil Destina.